Bir dakika başkanım, başkanım.
Merhaba.
Amca bu kendi amcanın amcası oldu.
Öyle mi? Ya başınız sağ olsun. Öyle mi? Geçmiş olsun. Ha. Biraz dikkat etmek lazım.
Ameliyat dediler. Ya da böyle geriye gidiyor. Yani yerde yok yok, fizik tedavi faydası yok.
Yüzmek iyidir. Etmeyeceğiz. Daha çok severek Urfa'ya geleceğiz. Çünkü sizler varsınız. İşte burası var. Yani geldiğimiz zaman Anzarka'dan önce buraya geleceğiz. Oturacağız, merhabalaşacağız. İşte sizler de sağ olun, bazen geliyorsunuz. Kahtada da görüşüyoruz arkadaşlarla. O daha çok keyfimiz hoş oluyor. Tabii o benim için büyük bir mutluluk. Burada benim kardeşlerim bunların hepsi. Aynı aşiretin mensuplarıyız. Dolayısıyla kardeşlerimi böyle bir arada görmek, onlarla beraber olmak bana büyük bir mutluluk verdi. Onların birlik, beraberlik içerisinde olmaları, genciyle, yaşlısıyla bir arada olmaları, bir kere her şeyden öte şu anda bilebildiğim 600 yıllık bir tarihin getirmiş olduğu örf ve adetlerini gençlere devredildiğini görmek beni mutlu etti. Hepsi tabii Urfa'da yaşıyorlar. Şeyler burada sağlıyorlar. Dolayısıyla memleketleri Urfa. Ama aşiretleri Rışvan. Rışvan ta Yozgat'tan, Çorum'dan başlayıp Mardin'e kadar uzanan Türkiye'nin en büyük bir aşiret topluluğu. Urfa'da da böyle bir dernek kurmuş olmaları beni mutlu etti. Bir arada onları görmüş olmak. Ben bir kere hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Zahmet ettiler. Bir araya gelme imkanını sağladılar. Ben hepsine başarılar diliyorum. Merhaba.